Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında Göztepe, konuk ettiği Beşiktaş'ı üç ila sıfır mağlup etti. Maçın ardından konuşan Sergen Yalçın, zor bir maç olduğunun altını çizdi ve zaman istedi. Mağlubiyeti hak ettiklerini belirtti. Göztepe, ağırladığı Beşiktaş'ı devirerek üç puanı cebine koyarken siyah beyazlı ekibin hocası Sergen Yalçın, maç sonunda acı bir itiraflarda bulundu. İşte Sergen Yalçın'ın maçın ardından kullandığı ifadeler, böyle maçlardan sonra konuşmak kolay değil. Çok zor bir oyun ve skor. Beklediğimiz gibi geçmedi. Göztepe'yi tebrik etmek lazım. Oyun anlayışları bizden güçlüydü. Birçok şeyi yaptılar. Biz bu oyun anlayışına hazırlanmıştık aslında. Çalıştığımız yerlerden goller yedik, ağır ve beklenmeyen mağlubiyet, futbol böyle oynanmıyor. Futbol çok artık atletik, güçlü oyuncularla tempolu olarak oynanan bir oyun. Biz o seviyenin çok altındayız. Düzeltmek için çalışacağız. İşler kolay değil tabii ki. Zaman lazım. Çok konuşulacak şey var ama. Ağır ve beklenmeyen bir mağlubiyet, böyle bir oyun karşısında böyle bir mağlubiyeti normal görüyorum aslında. Göztepe'nin attığı gollere çalıştık aslında ama uygulama biraz farklı oluyor. Biraz beklemek, zaman lazım. Tam takım olduktan sonra toparlanma süreci geçirip daha güçlü bir Beşiktaş olarak sahaya çıkmak istiyoruz. Konuşulacak çok şey var. Futbol artık çok atletik, güçlü oyuncularla tempolu olarak oynanan bir oyun. Biz o seviyenin çok altındayız. Düzeltmek için çalışacağız. İşler kolay değil tabii ki. Zaman lazım. Çok konuşulacak şey var ama yeni geldik. Göztepe'nin kendilerinden iyi olduklarını vurgulayan Yalçın, camiaya yakışmayan bir mağlubiyet oldu. Ama oyunun genelinde baktığımızda şunu da söyleyebilirim, Göztepe'yi tebrik etmek lazım. Hem güç anlamında hem fiziksel anlamda, temaslı oyun anlamında birçok şeyi bizden çok daha iyi yaptılar. Biz maalesef beklentinin çok gerisinde kaldık. Oyun anlamında çalıştığımız birçok şeyi sahada uygulamada beceremedik. Yenilen goller çok basit gollerdi. Bu seviyelerde böyle goller yememek lazım. Klasik Göztepe organizasyonlarında basit goller yedik. Bunları hafta içi çalışmıştık, hazırlanmıştık aslında bu pozisyonlara ama dediğim gibi hazırlanmak başka bir şey. Oynanan oyun daha gerçekçi oluyor. Daha gerçekçi her şeyi görebiliyoruz müsabakalarda. Bugün için üzgünüz ama dediğim gibi herkes çok yeni, biraz zaman lazım toparlanmak için, azı şeyleri toparlamak için.
Ne kadar toparlanır, nereye kadar toparlanır, artık bunu zaman içerisinde beraber göreceğiz. Ama dediğim gibi bugün oynadığımız oyun ve skor bize yakışmıyor diye konuştu. Tercihler yapmak zorunda kaldık. Tercihler yapmak zorunda kaldıklarını dile getiren Yalçın, çünkü merkez orta saha oyuncularımızın birçoğu yok, cezalı ve sakat oyuncularımız var. Üç tane oyuncumuz var zaten o bölümde oynatabileceğimiz. İki tanesini bunlardan kullandık. Bir tanesi Demir Ege vardı merkez için. Böyle bir tercih yaptık çünkü savunma yapma anlamında şu anda savunmada en güçlü oyuncumuz Necip var elimizde. Oynamamış ama antrenman yapıyor, hazır takımımızın oyuncusu. Bir oyuncu oynamış olabilir ama fiziksel olarak hazırsa çok zor olacağını düşünmüyorum. Tabii oyun bölümü olunca birçok tartışma olabilir. Bunlar çok normal. Başlayan oyuncular, değişen oyuncular, hamleler. Bugün itibarıyla ben çok oynayan oyuncuların veya yapılan hamlelerin konuşulacağı bir maç olduğunu düşünmüyorum. Total olarak oyuna baktığımızda kesinlikle puan almayı hak etmediğimiz bir maçtı bizim için. Tercihlerin çok önemli olduğunu düşünmüyorum şu anda. Çalışıyoruz, antrenmanlar yapıyoruz ifadelerini kullandı. Kesinlikle puan almayı hak etmedik, performanslar hakkında konuşan Yalçın, bireysel performanslara baktığımızda sadece bunu Rafa Silva üzerinden yorumlamanın da çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Bugün iyi oynayan oyuncularımız arasında kimin performansı biraz normaldi diye düşünürsek, belki iki ya da üç tane oyuncu sayabiliriz. O da orta seviyede. Demir Ege bana göre fena değildi. Gökhan çok mücadele etti. Biraz Bilal hareketliydi, bir şeyler vermeye çalıştı diyebiliriz. Onun haricinde çok da oyunda göze çarpan veya bizi tatmin edecek bir oyuncu olduğunu söylemek zor. Bu bir takım oyunu. Tabii ki bireysel oyuncuların önemi var ama maalesef takım performansımız beklenenin çok altındaydı. Bu mağlubiyet, hak edilmiş bir mağlubiyet. Onu söyleyeyim. Kesinlikle puan almayı hak etmedik. Zaten öyle bir yönde oynamadık. O yüzden buradan çıkaracağımız dersleri çıkarmamız gerekiyor. Daha doğrusu oyuncuların çıkarması gerekiyor. Oyuncuların buradan bireysel olarak alması gerekenleri alması gerekiyor. Çünkü uzun bir süreçte, yıllardır süregelen çok ciddi bir başarısızlık var. Oyunlar kötü, skorlar kötü, sürekli oyuncular değişiyor, teknik elemanlar değişiyor. Bir türlü bir birliktelik, bir sistem kurulamamış durumda. Öncelikle bu sistemin, birlikteliğin kurulması gerekiyor. Bu da biraz zaman alacak gibi duruyor diyerek sözlerini noktaladı.